O yüzden notlarımız önümüzde açık dursun ve ekranınızı tam ekran yapın ki ekrandaki PDF'i daha rahat görebilin. Evet. Tamam. Evet, hadi bakalım. Ekranı gayet net görüyorsanız bir başlayalım. Yavaş yavaş alışacağız zaten. Gayet güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdi mayoz bölünmeden bahsetmiştik. Hemen baştan alalım. Mayoz bölünmede biliyorsunuz arkadaşlar amaç neydi? Eşi ana hücrelerinden, yani sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresinden sperm ve yumurta dediğimiz gametlerin oluşmasını sağlamaktı amaç. 2N kromozomlu hücrelerde gerçekleşiyor demiştik. Çünkü mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya indiğini söyledik. Kromozom sayısı yarıya indiği için mayoz geçiren bir hücre tekrar mayoz bölünme geçiremez. Ama mayoz bölünme geçiren bir hücre kromozom sayısı yarıya indi diyelim. Arkasından mitoz bölünmeler geçirebilir. Burada homolog kromozom terimi karşımıza tekrar çıktı ve hatırlayalım. Homolog kromozom şuydu arkadaşlar. Bir anneden, diğeri babadan gelen karşılıklı bölgelerinde aynı karakterlere ait genleri taşıyan kromozomlara homolog kromozom demiştik. Mayoz bölünmeden önce 2N kromozomlu hücrelerde homolog kromozomlar hücrenin içinde birlikte çiftler halinde duruyor. Fakat mayoz bölünme sonucunda ne yapacak? Kromozom sayısı yarıya ineceği için homolog kromozomlar da birbirinden ayrılmış olacak. Evet, mayoz bölünme dedik ki 2N kromozomlu hücrelerde gerçekleşir ve kromozom sayısı yarıya düşer. Mayoz sonucunda 4 tane yeni hücre karşımıza gelecek. Kromozom sayısı yarıya indiği için mayoz geçiren bir hücre tekrar mayoz geçiremez. Kalıtsal çeşitlilik mayoz sonucunda meydana gelir. Onlardan tekrar bahsedeceğiz. Neyi sayesinde? Crossing over sayesinde ve anafaz 1'deki olaylar sayesinde. Mayoz bölünmeyi iki aşamada incelemiştik. Mayoz 1 ve mayoz 2. Bunlar ard arda gerçekleşen reaksiyonlardı. Mayoz 1 sonucunda iki yeni hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya inmiş olan. Daha sonra bu her yeni hücreden mayoz 2 sonunda ikişer hücre daha oluşacak. Kromozom sayısı aynı kalacak ve bize 4 tane yeni hücre oluşturmuş olacak.
Evet, evrimsel sürece katkısından bahsetmiştik. Kalıtsal çeşitlilik olduğu için evrim yeni gen kombinasyonları demek, çeşitlilik demek. Mayozda da karşımıza kalıtsal çeşitlilik ortaya çıktığına göre yeni gen kombinasyonları da oluşacak demek. Mayoz bölünme eşeyli üremenin temelini oluşturuyordu. Hemen şuradan bakalım. Elimizde bir yumurta ana hücresi ve bir sperm ana hücresi var. Bu iki en kromozomlu hücreler mayoz bölünme geçirdiği zaman gamet dediğimiz yumurta ve spermler meydana gelir. Kromozom sayısı yarıya inmiş olan. Yumurta ve spermin bir araya gelmesi olayına döllenme diyoruz. Döllenme sonucunda oluşan iki en kromozomlu hücreye zigot dedik. Zigotta ne yapıyordu? Mitoz bölünmeler geçirerek yine iki en kromozomlu ergin bireyi meydana getiriyordu. Bakın mayoz bölünme ve döllenme sayesinde bir türün kromozom sayısı nesiller boyunca korunmuş oldu. Önce yarıya indi, daha sonra tekrar iki katına çıkmış oldu. Evet, mayoz bölünmenin evrelerine bakalım şimdi. İki evrede gerçekleştirdik. Birincisi mayoz 1, diğeri mayoz 2. İnterfaz dediğimiz olayı hatırlıyoruz. Hazırlık evresiydi. Bölünmeye hazırlık evresi. Burada gerçekleşen olaylardan tekrar bahsedeceğiz ama interfaz demiştik ki sadece mayoz 1'in başında gerçekleşir. Başka hiçbir zaman gerçekleşmez. Yani mayoz 2'den önce interfaz görünmüyor. O zaman interfazda başlayalım. Bir de şurada bakın mayoz ve mitozun birbirinden farklarından bahsetmiş. Sorularda gelebilir. En sonda yine anlatacağız ama mayoz bölünmede olup da mitoz bölünmede görülmeyen durumlar nedir? Profazda bahsedeceğimiz tetrat, sinapsis ve crossing over olayları sadece mayoz bölünmede görülür. Homolog kromozomların ayrılması mitozda olmaz, mayozda görülür. Kromozom sayısının yarıya inmesi yine sadece mayozda görülür, mitozda görülmez. Birazdan onların sebebinden de bahsedeceğiz zaten. Evet, interfazla başlayalım. İnterfaz hazırlık evresi demiştik. Neye hazırlanıyor? Hücre bölünmeye hazırlanıyor. Normal hücre döngüsü, yani hücrenin normal yaşamını devam ettirdiği evreydi. Uzun bir evreydi.
Fakat bunun yanında hücredeki bölünme için gerekli ne varsa ATP, enzim, protein, nükleotit gibi moleküllerin sentezi de gerçekleşiyordu. Ayrıca DNA kendine eşler demiştik. Bu olaya replikasyon diyorduk. Eğer hücre hayvan hücresi ise iğ ipliğini oluşturması için sentrozom organeli eşleniyordu ve bunların hepsi interfazda gerçekleşecek. Normal yaşamının yanı sıra bu ekstra olaylar da gerçekleştiği için demiştik ki interfaz evresinde metabolizma hızlıdır. Ne yapar? Sitoplazma çekirdek oranı veya hacim yüzey alanı oranı bozuluyor. Bu denge bozuluyor interfaz evresinde iyice. İşte bunu tekrar dengeye getirmek için hücre bölünmeye mecbur kalıyordu. Unutmayın, en önemli özellik şu: interfaz sadece mayoz 1'den önce olur. Mayoz 2'den önce interfaz görülmez. İnterfazı geçtik, her şey hazırlandı. Şimdi mayozun evrelerine bakacağız. Önce mayoz 1 olacak. Burada profaz, metafaz, anafaz ve telofaz 1 evreleri. Arkasından mayoz 2'ye geçeceğiz. <coughs> Evet, mayoz 1'in arkadaşlar profaz 1 ile başlayalım. Aslında profaz 1 mitozda gerçekleşen olaylar burada da görülüyor. Ne oluyor? Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kayboluyor. Bir sonraki sayfaya geçelim, orada gösterelim. Evet. Profaz 1'de hücredeki çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kayboluyordu. İnterfazda sentrozom eşlenmişti. Profazda hücrenin zıt kutuplarına gidiyordu bu sentrozomlar ve iğ ipliklerini oluşturuyordu. Ayrıca yine profaz 1'de kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturuyordu ve iğ iplikleri de gelip bu kromozomları ortasından, yani sentromer bölgesindeki nereden tutuyordu? Ortadaki protein yapılı moleküllerden, yani kinetokorlarından tutuyordu demiştik. Bunlar normal bildiğimiz profaz evreleri. Onun dışında sadece mayozun profaz 1'inde karşımıza çıkacak tetrat, sinapsis ve crossing over olayları gerçekleşiyor. Hemen neydi bunlar hatırlayalım. Evet, tetrat için demiştik arkadaşlar, şu iki kromozomun ikisine birden, yani homolog kromozom çiftine tetrat diyoruz. Bakın şu ikisinin adı birden tetrattır.
Yani biz insan hücresini düşünecek olursak 46 kromozomumuz var. Bunlar 23'lü şekilde çiftler halinde dizilirler. O zaman 46 kromozomda 23 tane tetratımız var bizim. Tamam. Eğer işte atıyorum 4 kromozomlu bir hücre olsaydı 2 tane tetratı var diyecektik. Bize dedi ki işte belli bir hücre sayısı verdi. Bu hücrenin içinde kaç tetrat vardır dediği zaman hücredeki kromozom sayısını yarıya bölersem tetrat sayısını bulmuş olurum. Veya bana kromatit sayısını da sorabilir. Bakın şunlardan her biri neydi bizim için? Kromatitti. Bir kromozomda 2 tane kromatit var. O zaman bize verdiği kromozom sayısının 2 katı kadar da ne olacaktır? Kromatit olacaktır. Evet, dedi ki bu yapının ikisine birden tetrat diyoruz. Sinapsiste kardeş olmayan, bakın bu ve bu, kardeş olmayan kromatitlerin birbirine sarılarak temas etmesi olayına, bu olaya biz sinapsis diyorduk. Kardeş olmayan kromatitlerin birbirine temas etmesi olayıdır. Neden böyle bir şey gerçekleşiyor? Çünkü birazdan bu iki kromatit arasında gen alışverişi gerçekleşecek. Örneğin büyük A ile küçük A yer değiştirecek. Birbirlerine temas ettikleri şu noktalara, bölgelere de arkadaşlar kiyazma diyoruz. Şurada vermiş bakın. Kardeş olmayan kromatitlerin birbirine dokundukları, temas ettikleri noktaya kiyazma denir. Bu olaya da sinapsis diyorduk. Evet. Daha sonra bu sinapsis gerçekleştikten sonra bakın kardeş olmayan kromatitler birbirinden ayrılır ve burada gösterdiği gibi gen alışverişi gerçekleşir. Parça değişimi gerçekleşti. Mor bu tarafa geçti, mavi bu tarafa geçti. İşte bu kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen parça değişimine crossing over diyoruz. Crossing over mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliğin nedenlerinden biridir. Crossing over o yüzden çok önemli. Sadece profaz 1'de görülür. Peki her mayozda görülmek zorunda mı? Hayır, her mayozda görülmek zorunda değil. Görülmeye de bilir. Peki mayozda nasıl kalıtsal çeşitlilik olmaya devam ediyor o zaman? Birazdan anafazda gerçekleşen bazı olaylar sayesinde crossing over olmasa da kalıtsal çeşitlilik meydana gelebilir. Bir de bundan bahsedelim. Genler arasındaki mesafe ne kadar uzaksa bir kromozomdaki, bakın şu iki gen bölgesini düşünelim. Genler arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa, uzaksa crossing over ihtimali de o kadar artar. Size sorularda verebilir. Genler arasındaki mesafeleri verir ve bunların crossing over yüzdelerini, gerçekleşme yüzdesini istediği zaman diyeceğiz ki genler arasındaki mesafe ile crossing over ihtimali doğru orantılıdır. Ona göre yüzdeleri yerleştirmemiz gerekiyor.
Buraya kadar kafanıza takılan bir şey var mı? Varsa sohbet kısmına yazabiliriz anlamadığımız bir yer. Evet, tam ekran yaptınız, gayet güzel şey gözüküyor değil mi? Gayet net gözüküyor. Gözükmediği zaman lütfen sohbet kısmına yazın, hemen düzeltelim. Tamam, süper. O zaman devam edelim. Evet, profazı atlattık. Crossing over oldu, sinaps oldu, tetrat oldu. Şimdi geldik metafaz 1'e. Normalde mitozun metafazında ne olacaktı? Bütün kromozomlar ortada yan yana dizilecekti. Ama burada bakın yine hücrenin ortası ekvatoral düzleminde bu sefer homolog kromozomlar yan yana değil de karşılıklı olarak dizilir. Bakın şu şöyle kromozomun ortası olarak düşünün. Bakın homolog kromozomlar bir anneden, diğeri babadan gelen kromozomlar hücrenin ortasında karşılıklı olarak dizildiler. Eğer bu bir insan hücresi olsaydı o zaman ne diyecektik? Şöyle ortasını bölelim. 23 tanesi burada olacaktı. 23 tanesi de bu tarafta karşılıklı olarak dizilecekti. Bu rastgele dizilimdir. Anafazdaki çeşitlilikte de işimize yarayacak. Rastgele homolog kromozomlar hücrenin ortasında ekvatoral düzleminde karşılıklı olarak dizilirler. Diyelim yine kromozom incelemesi yapılacak. Sayısına, yapısına, herhangi bir sıkıntı olup olmadığına bakılacağı zaman yine metafaz evresine bakılabilir. Çünkü biliyoruz ki biz en net görüldüğü evre metafazdır. Buna da karyotip hazırlama demiştik. Evet, ortasında yan yana dizildiler homolog kromozomlar. Şimdi mitozun anafazında biliyorsunuz kardeş kromatitler ayrılıyordu ve zıt kutuplara çekiliyordu. Mayozun anafaz birinde kardeş kromatitler değil, homolog kromozomlar zıt kutuplara doğru çekilir. Fakat rastgele bir çekilim vardır burada. İşte bu zıt kutuplara homolog kromozomların rastgele çekilmesi mayozda kalıtsal çeşitliliğin ikinci bir sebebidir. Bizim için önemli sorularda gelir. Tekrar edelim. Mayozda homolog kromozomların zıt kutuplara rastgele çekilmesi mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliğe, yani yeni gen kombinasyonlarına sebep olur.
Mayoz bölünmede çeşitliliğe sebep olan, kalıtsal çeşitliliğe sebep olan olaylardan birisi crossing over'dı. Profaz 1'de gerçekleşen her mayozda gerçekleşmek zorunda değil demiştik. İkinci sebep anafaz 1'deki homolog kromozomların rastgele zıt kutuplara çekilmesidir. Bu iki olay mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliğin sebebidir. Soru olarak karşımıza gelme ihtimali çok yüksek. O yüzden orayı mutlaka önemli diye belirtelim. Evet, peki homolog kromozomlar nasıl zıt kutuplara çekiliyor? Biliyorsunuz iğ iplikleri demiştik ki kromozomları tutan iğ iplikleri kısalır. Böylece kromozomları zıt kutuplara doğru çekiyor. Kinetokor bölgeleri. Evet, buraya kadar kafamıza takılan bir şey var mı anlamadığımız bir yer? Sohbet kısmına yazabiliriz. Evet, o zaman bir sonraki sayfaya geçelim. Evet, biraz daha büyütelim isterseniz. Evet, anafaz 1'i geçtik. Şimdi sıra telofazda. Telofaz 1 evresi aslında yine profaz 1 evresinin tam tersi gerçekleşen olaylar var. Peki bunlar nedir bakalım. Şimdi biliyorsunuz profazda çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolmuştu. Telofaz 1'de bu çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrar oluşacak. Bakın bir hücrenin içinde şu an iki tane çekirdek var. Yine profazda iğ iplikleri oluşmuştu sentrozomlar tarafından, hayvan hücresi ise. Telofaz 1'de bu iplikleri tekrar kaybolur. Normalde biz mitozda diyorduk ki işte kromozomlar uzar, incelir, kromatin iplik haline gelir demiştik. Ama bakın buraya dikkat edin. Telofaz 1'de hala kardeş kromatitler birlikte çift kromatitli halde duruyor. Yani hala iplik haline geçmedi. İşte bakın hala kromozomlar iki kromatitli halde olduğu için mayoz 2'den önce interfazda gerçekleşmesine, replikasyonun gerçekleşmesine gerek kalmayacak. Çünkü neydi replikasyonun amacı? Kromozomları çift kromatitli hale getirmekti. Ama telofaz 1'de zaten mayoz 1'in sonunda hala bunlar birlikteler. O yüzden tekrar replikasyona gerek kalmıyor.
Telofaz 1'in sonunda sitokinez olayı da gerçekleşecek ve bakın şuradan, buradan bir hücre, bu taraftan da bir hücre olacak. Başta 4 kromozomlu bir hücreydi. Mayoz geçirdiğimiz hücre. Şu an bakın kromozom sayısı 2'ye, yani yarıya düşmüş olan 2 tane yeni hücre karşımıza gelecek sitokinezle birlikte. Hemen şurada sitokinezi de hatırlayalım. Hayvan ve bitki hücrelerinde farklıydı biliyorsunuz. Eğer hayvan hücresi ise sitoplazma bölünmesi sitokinez dışarıdan başlıyordu, içeri doğru gerçekleşiyordu. Biz buna boğumlanma diyorduk. Eğer bitki hücresi ise hücre duvarı olduğu için, hücre çeperi olduğu için demiştik ki içeriden baş gerçekleşir. Buna da orta lamel, ara lamel veya hücre plağı oluşumuyla gerçekleşir diyorduk. Hayvan hücresinde boğumlanmada ne görevliydi? Hücre iskeleti elemanları, hani mikrofilament, mikrotübül, arafilament. Bitki hücresinde ara lamel oluşumunda endoplazmik retikulum ve Golgi organeli görevli demiştik. Evet, mayoz bölünmenin birinci evresini gerçekleştirdik. Sitokinezle sitoplazmayı da böldük ve bize iki tane en kromozomlu, kromozom sayısı yarıya düşmüş yeni hücre meydana gelmiş oldu. Mayoz 1'i böylece tamamladık. Burada ne oldu? Kalıtsal çeşitlilik oldu. Crossing over ve anafaz sayesinde. Sonra homolog kromozom ayrılması gerçekleşti. Sonra homolog kromozomlar hücrenin ortasında ekvatoral düzlemde karşılıklı dizildi. Daha önce görmediğimiz farklı terimlerdi. Veya tetrat sinapsis olayları mayoz 1'de gerçekleşmiş oldu. Evet, mayoz 1 ile ilgili kafanıza takılan herhangi bir şey var mı anlamadığınız bir yer?
Yok hocam.
Oldu mu? Tamam, süper. Varsa kafanıza takılan bir yer, sohbet kısmına da yazabilirsiniz. Oradan tekrar alabilirsiniz. Evet, mayoz 1'i tamamladık. Elimizde iki tane hücre var. Kromozom sayısı yarıya inmiş olan. Şimdi bunlar mayoz 2'yi gerçekleştirecek. Mayoz 2 gerçekleşmeden önce interfaz olacak mı? Hayır. İnterfaz görülmez. Bakın bu sorularda mutlaka gelecektir. Denemelerde, testlerde düşürücü olarak. Mayoz 2'den önce interfaz olmaz. Fakat sentrozom eşlenir. Çünkü biliyorsunuz oluşan her yeni hücreye birer tane sentrozom verilecek. Hayvan hücresi ise interfaz olmaz ama profaz 2'den önce bir sentrozom eşlenir ki sayısı 2 katına çıksın diye.
Şimdi kaldığı yerden her iki hücre ayrı ayrı kaldığı yerden devam edecek. Ne ile? Profaz 2 ile. Profaz 2, hatta şöyle diyelim, mayoz 2 arkadaşlar aslında mitoz bölünmenin neredeyse tamamen aynısı. Yani gerçekleşen olaylar tamamen aynı. İşte kromozom sayısının değişmemesi gibi, kalıtsal çeşitliliğin mayoz 2'de olmaması gibi tamamen her şey aynı. Kafanızda o şekilde yer ederse daha kolay olur. Profaz 2'ye bakalım ne olacak. Şimdi profaz 2 daha kısa sürüyor. Aradaki o eşlenme durumları falan olmadığı için profaz 2'de tekrar bakın oluşmuş olan çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. Daha sonra sentrozomlar zıt kutuplara giderek iğ ipliklerini oluşturur. Zaten kromozomlar iki kromatit haldeydi biliyorsunuz. Mayoz 1'in sonucunda iğ iplikleri de gelir bu kromozomları şöyle sentromer bölgesi dediğimiz orta kısmından kinetekorlarından tutar. Şu an bakın hücrenin içinde iki kromozom var. Çünkü mayoz 1'in başındaki 4 kromozom hücre kromozom sayısı yarıya inmiş oldu. Bildiğimiz profaz. Profaz 2'den sonra metafaz 2 karşımıza gelecek. Metafaz 2'de hücrede bulunan kromozomlar hücrenin orta bölgesi ekvatoral düzleminde yan yana dizilecekler. Tek sıra halinde dedi, yan yana. Bakın aynı mitozda olduğu gibi. Mayoz 1'in metafaz 1'inde neydi? Homolog kromozomlar karşılıklı diziliyordu. Metafaz 2'de ise hücredeki kromozomlar yan yana orta kısımda dizilecek. Yine kromozom incelemesi yapmak istenirse metafaz evresine bakabiliriz, inceleyebiliriz. Çok net görüldüğü için karyotip hazırlamadan bahsetmiştik zaten. Evet, metafaz 2'de bu şekilde. Anafaz 2'ye bakalım. Anafaz 2, biliyorsunuz anafaz 1'de, mayoz 1'in anafaz 1'inde homolog kromozomlar zıt kutuplara doğru çekilmişti. İpliklerin kısalması sayesinde. Anafaz 2'de ise mitozda olduğu gibi kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak ve hücrenin zıt kutuplarına doğru iğ ipliklerinin kısalması sayesinde çekilecek. Biliyorsunuz hücredeki şu kromozomların orta kısmına sentromer diyorduk. Kardeş kromatitler ayrıldığı zaman mecburen orta kısımları sentromerleri de ayrılmış oluyor.
Evet, bakın hani demiştik sitokinezde sitoplazma bölünmesinde anafazın sonunda başlar, telofazın sonunda tamamlanır diye. Bakın burada da zaten göstermişler, sitokinezde anafazın sonunda sitoplazma bölünmesi başlamış oluyor. Telofazın sonunda da tamamlanacak. Evet, buraya kadar kafamıza takılan bir şey yok sanırım. Telofazı da bahsedelim. Kalan kısmı yine ikinci dersimizde açıklarız. Anafaz 2'den sonra telofaz 2'ye geliyoruz. Yine profazın tam tersi aslında. Yani ne olacak burada? İğ iplikleri kaybolacak. Çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşacak. Bakın bir hücrenin içinde iki çekirdek var şu an. Bir hücrenin içinde iki çekirdek var. Birazdan sitokinezle buradan bir hücre, buradan da başka bir hücre oluşacak. Kromozomlar uzayıp incelerek kromatin iplik haline gelecek ve bize sitokinezle beraber iki yeni hücre oluşmasını sağlayacak. Evet, buraya kadar var mı kafamıza takılan bir şey anlaşılmayan? Sohbet kısmına yazabilirsiniz. Evet, net bir şekilde oluyor değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok görüntümüzde falan. Berkay, Ahmet, Rifakat, İrem, Enes, Sümeyye. Güzel.